Evet yetmedi. Yetmedi. Sana kalbimi
Kıdemli memur Miroslav konuşuyor. Destek talebi aktif mi?
Gel gel TikTok çekeceğiz. Gel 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 TikTok. Gel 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 TikTok. Karşıma geç karşıma.
Dans videosu.
Karşıma karşıma dans videosu. Gel gel. Yaklaş biraz.
Sikem ecdadını ya böyle işin be. Amına koyayım, iş değil ya.
Hazırladım sağ botu, siz de mi Türkçe rapinin tapu? Karadım avukatımı, hazırla savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını, çok bekledin düşmemi Burasını İstanbul akşamı her Patlar arabanın kornası, biraz sempatik birazcık zor.
Aç yolu aç polis! Soygun var! Aa!
Olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'dan çekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım.
Subayım bence buna bir ceza verin ya, böyle böyle araç sürüyor baksanıza.
Yüzbaşım siz varken bize düşmez.
Yo estağfurullah estağfurullah.
Yani.
Anne! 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 Çekse etmedi! Adam korkudan çarptı.
Kıdemli memur Miroslav konuşuyor. Destek talebinde bir tane koydum. Aracı ters döndü.
Yaşa!
Baba ne yapıyorsun?
Al kelepçeni sana ben.
Bırak yesin bırak! Gel buraya! Ayıp değil mi lan? Devletin malı çalınır mı?
Abi, abi lütfen.
Abinin
Artık onlara saldırır vaziyete geldi.
Rabbam yapar.